Alarm kuruldu. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Bugün Perşembeydi. Perşembeyi bitirdik. Dükkanı kapattım. Saat kaç? on biri geçiyor. Yarın cumartesi, özür dilerim. Yarın cuma, cumartesi izinliyim. İki gün izin yapacağım. Vallahi kaç hafta oldu tam hatırlamıyorum ama herhalde üç dört hafta oldu. İzin yapmıyorum. Işığı şöyle tutayım da gözünüz acımasın. Ee, kamerayı da niye oraya koydum onu da bilmiyorum. Vallahi iki gün izin yapacağım. Yatarım büyük ihtimalle. Dinlenirim. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Yani bir yere gidecek, bir şey yapacak bir şey yok. Kimseyi de pek tanımıyoruz. Ah, bir tane içecek almıştım, o düştü. Allah'tan plastik bir şey olmaz. Ben şimdi etrafı toparlayacağım. Çöpler var, onları atacağım. Kartonlar var. Onları falan atmam lazım. Bir beş on dakika işim var. Onları bir halledeyim. Evet, güzel. Etrafı iyi temizledik. Kartonları şurada topluyorum. Akşam atıyorum. Çöpü döküyorum işte. Fazla öyle çöp möp de yok. Haydi bakalım. Eve doğru gidelim. Böyle hop, bir tane ağaç var burada. Öyle karanlıkta yol alıyorum. Ateş böcekleri çıkıyor önüme. Onlar galiba fosfor yakıyor. Böyle bir tane içeceğimi alıyorum. Giderken iki üç tane sigara gidiyor. Hava ferahladı bayağı. Akşam olunca böyle bu saatlerden anca ferahlıyor ya. Sabah saatleri inanılmaz sıcak. Bir anda soğuyor, sonra bir anda tekrar ısınıyor. Ben de çözemedim. Vallahi artık ben eve gideyim. Bir yemeğimi yiyeyim. Güzelce uyuyayım, dinleneyim. Yarın görüşürüz. Önümüze geyik atlamazsa eve gideriz. Havanın güzelliğine bak ya. Uzun zamandır burada Jetta görmüyordum ha.
Passat zaten hiç görmedim. Şu arka çardağa doğru gidelim. Orayı buradan birisi düzenlemiş ama kim bilmiyorum. Ben ara ara topluyordum da rüzgarda tabii çok uçuyordu. Baksana çardağa. Nasıl olmuş. Bir de şu, ya büyük ihtimalle burayı düzenleyen şey de olabilir. Yani buradan birisi, bu evlerden birisi diyorum da bizim bu ev sahibinin oğlu da olabilir. Çünkü bir tane eksikti. Şu tüllerde sıkıntı vardı. Şu yoktu galiba. İşte bunları aşağı depodan getirdiler. O da. Bunlar da golfü hep bu, bu tarafta oynuyor ya. Geçen bir tane geçen bir tane golf topu buldum. Bir arayayım dedim şöyle. iki üç tane daha buldum üstüne. Şu çardağa geçelim. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş burası. Bir tane daha buldum da. Abi şuna baksana. Parçalamışlar bunu ya. Oğlum nasıl vurdun sen buna da böyle parçalandı bu? Ben de hep merak ediyordum. Bu golf topunun içi nasıl diye. Bayağı da sertmiş ha. Bu ne lan? Pek kaliteli bir golf topu değil. Şurada hamağı görüyor musun? Bak. Birazdan oraya... Aha. Birazdan oraya gideceğim. Biraz yatacağım orada. <clears throat> Dediğim gibi bugün izinliyim. Dün söyledim. Dün işte videoyu nerede açtık biz? İş yerinde açtık.
Ya şimdi videoyu açmak gerekiyor. Bir şekilde bir başlangıcı yapman lazım. Ondan sonra e, akıyor ediyor falan, YouTube'a atıyorsun. YouTube demişken bu arada YouTube'da bir sıkıntı oldu. Yani on beş Temmuz'da bir şeyler yaptı bunlar. YouTube'a bir güncelleme mi getirdiler, ne getirdilerse artık. Ne yaptılarsa bilmiyorum. Benim on beş Temmuz'da e, ya benim abone işte altı bin aboneyken ben hani ekran görüntüsü alıyorum ya böyle işte Instagram'a ufak bir reels bir şey yapıyorum. beş bin kırk iki falandı. Bir tane video attım işte, dedim altı bin olur herhalde. Belki dedim böyle işte. Ondan sonra baktım altı bin on dokuz olmuş sabah uyandığımda. Ondan sonra akşama doğru <clears throat> altı bin doksan sekize çıktı. Bir sonraki gün altı bin otuza düştü. Sonra seksene çıktı. Sonra ona düştü. Yani gün içinde elli altmış abone gelip gitmesi benim hiç şeyde olmadı. Yani o YouTube Stüdyo'da ben hiç öyle bir şey görmedim. on beş Temmuz'da bunlar bir güncelleme yaptı YouTube'a. İşte kesik kesik videolar istemiyoruz. Aynı videolar istemiyoruz. İşte ee, neydi bu? Yapay zeka videoları istemiyoruz vesaire falan. Olsa da bunlar çok az kazanacak. Yapay zeka videoları falan diye değişik değişik güncellemeler yaptılar. Ben ona bağlıyorum. Ama altı bin aboneye geçtik. Bu, bu da biraz kartopu etkisi gibi. İlk başta başladığında işte sadece bin aboneye kadar biraz zorlanırsın. Ondan sonra ya aslında şöyle söyleyeyim. Bana sorarsanız daha fazla abone olması lazım. Çünkü videoya bakıyorsun abi. Zaten video her attığım... Ben şöyle şöyle örnek vereyim. Canlı yayın açan, beş altı bin abonesi olan, canlı yayın açan e, insanları görüyorum. İşte YouTube videosu çeken vesaire falan. Abi görüntülenmeleri yüz, yüz elli, yüz otuz. Canlı yayında yüz elli iki yüz kişi var. Ya bine çıkmamış görüntülenmesi beş altı bin abonesi olan. Bine çıkmamış.
E bizim attığımız videolar zaten abone sayısı kadar görüntülenme getiriyor en az. E daha fazla olması gerekiyor. Lütfen yani aboneliği unutmayın. Ama onda benim de hatam var tabii. Hiç söylemedik. Hiç işte videoya abone olun falan diye söylemedik. Ne bileyim. Ya içeride bir tane kahve vardı. Şeye söyledim, ev sahibine dedim bir tane kahveni içebilir miyim iç dedi. Pumpkin pie mıdır nedir? Ne olduğunu pek anlamadım da hoşuma gitmedi. Bizim olayımız filtre kahve. Ha bir de social'ı şey yapan olmuş. İşte vergi mükellefi oldum falan bilmem ne. Kardeşim ortalık elli altı burada. Biz çalışıyoruz. Cebimizde social olmadan mı çalışalım? Yapmayın gözünüzü seveyim. Yapmayın. Ben buraya geçtim de işte bu tarafı görün diye. Normalde karşı tarafta oturuyorum. Ama karşı tarafta otursam hiçbir şey göremeyeceksiniz. Gerçi buradan da pek bir şey göremiyorsunuz ki. Hatta gidelim şu social'a bir bakalım. Bunlar bana bir iki haftaya gelecek dedi. Aha gitti hepsi. Bunların hepsi ne ara gitti ya? Karşıya geçmişler. Bak. Orada toplanmışlar. Bir iki haftaya gelecek dedi ama oldu mu o kadar ya? Yok. Daha bir hafta anca oldu. Ya bir sürü kişi var. Karıştırır, alır falan. Çünkü kadın biz gönderdik dedi onu. Göndermişler dedi, pardon. Bazen ikisi birlikte geliyor çalışma izniyle. Bazen çalışma izni geliyor. Sonra social'a gitmen gerekiyor falan filan. Acayip acayip işler.
Aha. Oğlum kart yok kart. Hani kart? Lan paso zarf gönderiyorsunuz. Kart yok abi. Yapacağınız işi. Ya bunu zaten yolladılar bana ya. Bunu bana dördüncü, beşinci yollayışları. Abi kart yok ya. Return diyor, bilmem ne diyor. Bunu zaten yolladınız kardeşim ya. Şurayı bir düzenli tutalım. Tamam. Bu geldiyse ses ne ya? O geldiyse herhalde kart da gelir abi, bilmiyorum. Ama bunu bana zaten kaçıncı yollayışları ya? Haftaya bakacağız artık. Bugün ne günlerden? Cuma. Haftaya göreceğiz. Lan şu köpek de beni hiç sevemedi gitti. Yine böyle göndermezlerse bu sefer bir daha ineceğim aşağı. Evrak işleri burada söylüyorum ya. Evrak işleri çok sıkıntılı. <clears throat> Çok uğraştırıyorlar her şeyde.
Yani bir de hakime şirin gözükmemiz lazım bizim. Vergi vermemiz lazım. Düşünün. Türkiye'ye birisi geliyor dışarıdan, çalışıyor, vergi ödemiyor. Sinirlenmez misin? Burası da böyle işte. Çalıştığın zaman vergi istiyorlar adamlar. Vergi ödemen gerekiyor diyorlar. Veya kaçak çalışma olayı. Nerede çalışıyorsun diye sor, kaçak çalışma olayı. Perişan ederler adamı. Çalışamazsın kaçak. Benim sadece verilen maaş işte belki ne bileyim bir belli bir saate olacak. Onun üstünü elden alırız. Saatinin bir şekilde o belli bir saatinin eee, çek yazılıp <clears throat> gidip bankadan senin vergini vermen gerekiyor. Ya da yıl sonu. Öyle de yapılabiliyormuş. Ama öyle yapmayacağım. Direkt kesinler. Dediğim gibi hakimin karşısına çıktığımızda adam bir şey diyen mi olmuş? Ya kardeşim bir senedir oradasın, vergi vermiyorsun, çıktığın zaman hani adam demeyecek mesela ya oğlum buraya geldin, adımını attın, içeri girdin, adımını attın. Zaten sen ilticanı hemen başlattın diyelim. Hadi ikinci gün ilticanı başlattın. Ya kardeşim zaten çalışma izni için, social için en az beş ay beklemen gerekiyor. beş ay bekledin. Üstüne bir on on beş gün daha bekleyeceksin. Sonra çalışma iznine başvuracaksın. Çalışma iznin gelecek iki hafta, üç hafta sonra. Ondan sonra gideceksin social'a başvuracaksın. Social'ın gelecek. Zaten yedi sekiz aylık bir süreç var. O senin şeyine bakar. Suçun var mı yok mu? Trafikte bir kırmızı ışıkta geçmiş misin? Ticket yemiş misin? Veya sokakta ve ne bileyim başka bir suç işledin mi? Veya kendi ülkende bir suçun var mı yok mu? Buna bakıyorlar tanışma mahkemesinde. Git derlerse de gideceğiz yani. Ne yapayım? Adam Trump acayip yani. Söyledim size. Bu adam <laughs> acayip. Bu adam deli gibi bir şey. Ne yaptığı belli değil. E gideceğiz yani. Bu kadar basit.
Kahveyi hiç sevmedim ben ya. Dükkana gidelim de güzel bir kahve alalım. Evet dostlar, kahvemizi aldık. Boss gelirken baklava getirmiş. Gaziantep Seç baklava. Bismillah. Bizim e, burada bir de dondurmacı var, Türk. Dükkana her geldiğinde dondurma getiriyor sağ olsun. Şöyle. Vay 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 vay. Türkiye'de yiyemediğim baklavayı, dondurma baklavayı Amerika'nın bir adasının ucunda yiyeceğim. Öyle aklıma hiç gelmezdi de. Bu arada ben askerliği de Antep'te yaptım. Ama oradan tabii Kilis'e gönderdiler. Kilis'te Öncüpınar, karakollar falan vardır. Afrin'deydik. Harbi çok güzelmiş ya. Servis olacak bir çocuk baklava ısmarlamıştı. İlk gittiğim işte Antep'e. Baklava ısmarlamıştı birkaç gün sonra. Abi tam hatırlamıyorum ama Koçak olması lazım. Yani baklavayı herkesin ağzına veriyordu baklavayı işte tek tek falan verdi şöyle. Abi baklava ağızda erir mi ya? Çok güzel yapıyorlar ya. Çok iyi ya. Harbi çok iyi. Vallahi kahvemizi de aldık. Baklavamızı da yedik. Artık ben buradan eve kaçarım. Durumlar böyle. Bir iki gün dinleneceğim. Pazar günü sabah dükkanı açacağım. Pazar git gel yapacağız. Sonra işte schedule'ım eskisi gibi devam edecek. Çalışıyoruz. Allah'a şükür. Öyle gidiyor. <clears throat> Ne diyelim artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.